Günaydın aşkım. Yine işe giderken, yine bir sabah kahvesi içerken uzun süredir video atamıyordum. Dedim ki bir video atayım çünkü sabahları çok sıcak oluyor. Zor kalkıyorum, zor işe gidiyorum. Bu arada bu sıcaklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir gün önce Edirne'de tam kırk iki dereceydi sıcaklık. Hissedilen ne kadardı Allah biliyor, onu bakmadım. Bir de bu gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? on beş Temmuz sabahı doğalgaza yüzde iki yüz yirmi dört zam, benzin mazot zammı, yeme içme ekmeğe zam. Çok tuhaf değil mi? Yorumlarda bunun muhabbetini yapalım mı, yazar mısınız? Bana abone olmayı da unutmayın lütfen. Bay bay, görüşürüz.